Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım Car dirving School Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Burada isim yazıyor arkadaşlar. Dur bildirim gel bir dakika, bildirim kapatayım gelmesin. Tamam. Evet, arabamızı çalıştıralım arkadaşlar. Arabamızı çalıştıralım. Taktık. Siyahımızı yaktık. Bir dakika. Siyahımızı yaktık. Tamam. Çok iyi. Yaptık. Evet. Böyle yaptık arkadaşlar. Siyah verelim. Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Devam ediyoruz zaten. Bu oyun çok güzelmiş lan. Bu oyun çok güzelmiş ha. Hız yapmamam lazım. Tamam, araba içine bakıyor muyuz? Geç, geç. İşin zaten. Çok hız yapmayacağım zaten. Evet arkadaşlar, geldim. Reklam çıkmıştı da. Üçüncüdeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Siyah yakacağım arkadaşlar.
Yok oğlum, müzik çalıyor zaten. Sağdan gidiyor, yok Allah. Dur, geri git, geri git. Oh, burası gösteriyormuş ya. Ah be. Ceza yedik. Evet, geldim. Araba alsak mı? 15 milyar gelirse arabamı değiştireceğim zaten. Hadi hadi hadi. Bak, kırmızı ışıklı geçiyor. Biz geçsek yani yeriz abi. Ya nasıl geçtim oradan? Kaç geçtim ya?
Bir şey olsun geçelim. Baksam şuna, tamam. Hop tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklamlar çıkıyor için arkadaşlar. Reklamlar çıkıyor için videomu durduruyorum arkadaşlar. Bu oyun internetle çalışıyor zaten abicim. Bu oyun internetle çalışıyor. İnternetsiz olsa çok güzel olacak zaten. İnternetsiz olsa güzel olacak zaten abi. Hadi ya. 35 olmuş, bir dakika. Evet, devam ediyoruz. 100 oldu, güzel. Oyun geçmemesi lazım zaten. Tamam. Hadi ya. Yeşil lazım. Ha, kas paketi. Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu çalıştır. Bunu çalıştır. Bunu çalıştır. Bir dakika, yapamadım. Bunu çalıştır. Gidelim. Evet. Şöyle. Ops, araba çarpıyorduk. Hadi kardeşim ya. Araba bak ya. Sağa gideceğiz de. Onun sağa gösteriyor. Silahı. <coughs> Evet, şimdi bekliyorum. Aha, işi yapmış. Tamam. Yine sağda geldi. Ya abi yine mi ters park etmemiz lazım? Arkadaş. Şöyle gidelim. Evet, devam ediyoruz. Bir şeye baktım da. Evet. Burada yapayım, videomu kapatacağım arkadaşlar. Hadi 90 dakika hadi.
Arkadaşlar bir dakika. Kapı çaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çaldı da. Heh, kapı çaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Tamam tamam oğlum. Ha, eli geçmemesi lazım. Tamam, şöyle dursun. Tamam. Araba içine bakın. Oğlum araba çok güzel lan. Abi GTA 5 gibi baksana. Baksana abi GTA 5 gibi yapmışlar. Bak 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 bak. Abi GTA 5 gibi bir şeye bakacağım bir dakika. Şurada bir dursun, bir şey bakıyorum. Baksana araba da karışık. Tamam, düz gidiyor. Of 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 of. Nasıl gidiyor? Oha! Oha! Gaza yaptım. Oha! Kardeşim ne duruyorsun be? Allah ya. Araba öyle gitti ya. Dur bakayım. Bir şey olmamış, bir şey olmamış. Tamam. Ya. Lan hadi. Allah Allah. Ya geçmiyor kardeşim adam ya. Tamam tamam. Gidelim. Arkadaş ya. Ya, oha 177 ceza yedim. Ceza yedim. Devam ediyoruz arkadaş. Oha. Oğlum ben bak. Evet geldim arkadaşlar. Evet yeni araba açarım isterseniz arkadaş.
Yap. Evet arkadaşlar. Bir oyun daha oynayacağız. Bu son arkadaşlar. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Videomuzu kapatalım. Tamir edemez miyiz? Allah.
Ciltteki koyu leke
Ya, evet geldim arkadaşlar. Bir şeye baktım da. Şuraya bakıyorum. Bir şeye bakıyorum arkadaşlar, bir dakika. İçisini gösteremiyorum ki. GTA 5 gibi içisini gösteriyorum ama burayı gösteriyorum zaten. Bekleyin, bir şey olsun, hemen alacağım. Bekle. Hazır ol. Ver. Bas. Hadi kardeşim. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Allah Allah. Oldu tamam. Sağda geçtim, inşallah bir şey demezler. Aa, demedi. Allah kahretsin araba. Oğlum arabayı kötü çarptım zaten ya.